Selamlar arkadaşlar. Yine yeni bir video ile karşınızdayız. Bugünkü konumuz Mi Band yedi Pro. Ee, kayışı değiştireceğim. Çünkü bu kayışlar çok terletiyor aşırı derecede. Hatta şu anda Apple Watch içinde bir sürü kayış aldım. Onlar da yolda geliyor. Şunları da çıkarmak cidden ölümmüş. Yani <clears throat> tırnaklarım mahvoldu çıkartırken, aklınızda olsun. Biraz dikkatli davranın bayanlar hele. Eğer bayanlar kullanacaksa yani tırnaklarını kırabilirler. Buradan uyarayım. Biliyorsunuz arkadaşlar, yeni bir kanalız teknoloji üzerine. <clears throat> Gerek Instagram'da gerek de YouTube'da elimizden geldiği kadar e, sizleri bilgilendirmeye çalışıyoruz. Kanalımıza abone olursanız e, çok ama çok sevinirim. Bir de biliyorsunuz videoları e, beğenmeyi ve yorum atmayı da e, unutmazsanız çok ama çok sevinirim. E, hepiniz birbirinizden kıymetlisiniz. E, <clears throat> elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Takdir de sizin. E, <clears throat> diyeceklerim bu kadar. İsterseniz şimdi şu poşeti bir açalım. Çünkü poşet yaklaşık üç gündür dört gündür elimde. E, bir türlü şey yapamadım, açamadım. Herhangi bir şey var mı içinde? Onu yok. Şunu da şöyle bir sallayalım. Metal bir kayış. Çünkü biliyorsunuz daha önceki Mi Band yediye de e, bu kayıştan kullanmıştık. <clears throat> Şu anki itibariyle gayet hoş duruyor. E, şöyle bir açalım. Takacağımız zaman da şöyle takacağız. Zaten takılışı çok basit arkadaşlar. Şuradan e, iktirdiğimiz zaman otomatik giriyor. İnşallah çıkmaz. Ve de bir de bir takabilsem. Ve de bir tanesini de böyle takıyoruz. Ve de Mi Band yedi Pro bir anda şekil değiştirdi. Gayet böyle şık oldu. Şu Apple Watch'ımızı bir çıkartalım. Bu arada Apple Watch'ın videosunu da sondaki kartlara koyacağım. Ayrıyetten e, şu anda çekim yaptığım telefonda e, iPhone on dört Pro, onun da videosunu koyacağım arkadaşlar. Onlara da bir bakarsınız. Şöyle bir takalım. Sizce nasıl oldu? Bir değerlendirin. Altta yorum kısmında yorumları bekliyorum. <clears throat> E, aldığım kayışın e, linkini koyacağım arkadaşlar. E, ona da linki tıklayarak bakabilirsiniz. E, cidden hoş oldu. E, çünkü biliyorsunuz böyle bu plastik kayışlar ister istemez insanın Elini terlettiriyor, benim terlettiriyor. Yani ben rahatsız oluyorum. Yani bu yeni model S E Watch iki bin yirmi iki hakikaten bu da çok terletiyor. Çok rahatsız oluyorum. O yüzden çok aşırı derecede, e, kayış aldım. Onları da yakında, e, videosunu çekip sizlere göstereceğim. E, dediğim gibi yorumlarda, yorum kısmına yorum olarak belirtirseniz çok ama çok sevinirim. E, Mi Band yedimiz Pro'muz böyle oldu. E, hiç kayış çıkarmaya da gerek yok. Hafif, herhangi bir rahatsızlık vereceği de yok. Ama biraz, e, gerçi normal. E, şekil itibariyle böyle arkadaşlar. Yani şu anda görüyor musunuz bilmiyorum ama gördüğünüz gibi kayışımız bu şekilde. Siyah modelini seçtim. E, biliyorsunuz parlak ya da metal tarzı seçtiğimiz zaman daha, e, uçuk aykırı oluyor. E, birbirini tutmuyor. Böyle güzel oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum atmayı unutmazsanız çok ama çok sevinirim. Geçenlerde bir çekiliş yapmıştık Mi Band yedi için. Onu da bir arkadaşımız kazandı. Onu da yaklaşık, e, bir iki gün içinde kargosunu göndereceğim. Kendisine teslim edeceğim. Ona da buradan, e, sevgiler, saygılar diyorum. E, kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum atmayı unutmazsanız çok ama çok sevinirim. Arkadaşlar Instagram'a da abone olalım. E, ve de YouTube'daki bildirim çanlarını lütfen açalım ki videolarımız, e, yayına girdiği zaman size hemen ileti gelsin ve de sizler de hemen videoyu izleyin. Şimdi görüşmek üzere. Kendinize çok iyi ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Cidden güzel oldu ya. Hoş.